Merhaba arkadaşlar, yeni bölümde devam ediyoruz. Zombie Army Dead War dört ile devam ediyoruz. Dördüncü perkimiz açıldı. Hani buraya da yeni bir perk koyabiliyoruz da. Direkt <clears throat> Stamina, Focus, Expert yok. Pick. Onun ne işe yaradığını bilmediğim için devam edelim. Yap bunu. Tam ne işe yaradığını bilmiyorum. Ya, okuduğum kadarıyla dediğine göre hani o şey açıyor ya, şu bak kullanıyorum. Şu. Daha uzun mu gidiyormuş? Daha kısa mı bir şeyler oluyormuş. Medkit'imizi alalım. Pekleri dolduralım, devam edelim. Bu arada yeni karakter açmıştık zaten, görüyorsunuz ekranda. Bu yeni aldık bunu. Bir de silahlara bir de skin verdik. Zombi skin'i verdik. Illuminati Confirmed. on bölüm, on birinci bölümdeyiz şimdi. Bayağı bölümde aldı, hala bitmedi oyun ya. Neyse devam. Silahlar tek atmıyordu daha herhalde. Damage increase yapmıştık aslında da. Şimdi öğreniriz. Hayır. Yo, bazıları teke ölüyor, bazıları bayağı yaşıyor. Hemen yüz sekize kadar mermi çoğaldı bak. Onu bilmiyordum. İyi oldu o ya. doksan adı. Hani otuza doksan yazıyor bak orada. O, o fazlalaşmış. Şimdi görürsünüz ne demek istediğimi. Ya bunu da o kadar korumanızın bir anlamı yok ki. Ne işe yarıyor bu? Altın. Yakıyor hepsini. Demek istediğim şu. yüz on. Yo. Demin nasıl yüz on oldu ya? Oyunu buga sok. Bu ne be? Oho, yine yeni bir zombi. Ee, öyle hadi. Geliyor. O bana değerse var ya, benim amel defterim kapanır. Bu kadar yamuk olamayız ya. Koşa koşa geliyor ya bir de.
Ölmedi daha hala. Bence bunu sniper'la devam ettirelim. Daha çok. Aha. Yattı yattı. Kaskı gitti. Hadi. Bu boss herhalde. Hadi. Diyemedim. Bu bana bir dokunsa bence ölürüm gibime geliyor. Koştu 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 koştu. Bayağı da vurdum ya. Özel perki kullanalım bari. Oo. Kolaymış. Dokunmadığı sürece bize zararı yok. <laughs> Tek atıyoruz ya. Hangi tarafa gideceğim? Bence bu makineye de bayağı gideriz. Ama aşırı yakından olduğu için. Bu ne be? Upgrade kit. Bir şey daha upgrade yapabiliyorum. İzleyin. Gangnam Style. Bitti herhalde. Cana bak, bir anda azaldı yuh. Onu kullanmaya değmez ya. Arkadan da mı geliyor? Paranoya olduk iyicine. Paranoya. Oo. Yine burayı dolduracağız herhalde. Mermi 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 mermi. Etrafında fare geziyor. Ya Rabbim, ne işi var onun orada? Ele yaklaşmışık bu arada. Ne yapacağız? Activate the blood fountain. Kan toplayacağız yine. Ha yo.
Activating the fountain.
<coughs> Şimdi o şu bıçak olsaydı iyi olurdu. Ben mi zombi göremiyorum? Gördüm gördüm de yaklaşmaları gerekiyor. Şunun kaskını hemen bir yok edelim. Birazdan geldim mi tek atacağız.
Tamam, ona tek atacağız birazdan. Tabii o kadar yamuk olmazsak. Ve
Giant is dead!
bir tane giant değil ki. Zibilyon tane giant var. Bağıran geliyor, bağıran geliyor. Kontrol niye bu kadar zorlaştı ya? Bu kadar kötü değildik. Neyse. Şu şekilde hemen hemen. Bir tane daha koşan geliyor. Ya şu büyükler bir gitse. İç içe girmişler. O nereden geliyor? Sesi geliyor, kendisi yok. Hop, one, two, three, four. Fenayım, başa belayım. Ya durun bir durun durun. O neymiş? O takılı kaldım. Sapavay. Şu büyükler gerçekten irite ediyor insanı ya. Kaç. Çık şuradan hadi. Arkamızda adam bırakmayız. Toprağım. We are Turkish soldiers. İyi atmadım mı onu ya? Neyse devam edelim. Oha, bir vurdum ikisi birden öldü. Mermi yeri bulamadım. Yok, kendini bir şey sanmasın sonradan. Çok hızlı reload yapıyorum bu arada var ya, charger.
Bruno, the bomb is here. Permission to detonate manually.
Copy that. Set a And fall back to a safe distance.
Yaşar birazdan.
I'll send in a pickup when the Hell Tower's destroyed.
Kapı kapandı. Yine adam öldüreceğiz.
There's no way out!
Survive Hitler's Trap.
We're stuck here with the bomb!
Oh, for the love of... Hold on. Let me think of something. Just stay alive!
Hitler'in şeyinden kurtul diyor. Hitler'in tuzağından kurtul diyor. Ver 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 ver. O, o mermiler benim işimi acayip görecek. Ne yapmam gerekiyor? Basamıyorum. Ne oluyor?
I'm low on ammo.
Kaskının tam ortasına vurunca şeyi fark ettim. Direkt ölüyor. Bak. Dur, kaskına değdi herhalde. Görüyor musun? İyi bulduk bunu.
Situation's looking good.
Bol mermi dağıtıyorlar ama baksana. Ee, alamadım. Versene. Yanlışsa herhalde. Dört mermim kaldı. İyi bir kill. Oğlum sen nereden geldin yine sen? Sanki koşuyor. Oğlum. Canımız da o biçim ya işte. Çok mermi ya alacak yer de yok. Koşma koşma koşma. Bir an iki tane sandım var ya. Bu silahın mermisi de bitiyor. Ne yapacağız? Dur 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 dur. O mermi var. Ay yüz. Mermi var.
Ya siz bir gelmeyin ya. Yan, yan. Öyle artık ya.
Oh,
Buna ben elektrik atsam.
J'ai besoin d'amour.
Gitti kafası, tamam. Easy. O işimi görmez ki şu anda. Demin güzeldi biz bir dakika birkaç dakikalığına da. Mermi kutusu diye yanlışına sarıldım ya. Neredeydi o mermi ya? Kafam karıştı benim iyicene. Daha ne kadar burada duracağız? Bir de bunu ne yapacağız? Ne yapmam gerekiyor hani? Survive diyor yani. Dayan diyor. Oğlum. Aha. O kafalar ne? Aha gördüm. Ölmez o kolay kolay ölmez. Take down yazdı. Yanına varıp o tuşa basacağım herhalde. Nasıl öldürüyorsun? Çok kötü, çok kötü o silah. Aa, kitim var. Şimdi bitti lan. Ölmedi sandım ya. Boşa canım gitti yine. O silahlılar nerede ya? Gördüm. Şu silahlılara öncülük verelim. Bir de o hala ötüyor da. Onu da anlamış değilim.
Şunlara bak, bitmiyorlar. Geldikçe geliyorlar. Mermi bol zaten. Gelin. Koşmadan gelirseniz sevinirim. Öldür. Hepsini öldür. <coughs> Bitmiyor ya. Bu serinin de sonuna gelmek üzereyiz ama diye düşünüyorum. One by one Nazi bitiyor. Son. Son üç. dört.
The bomb is about to blow!
What are you waiting for? Take cover now!
Nereye saklanacağım oğlum? Üf. Son zombinin ölmesini beklemek zorundaydın değil mi? <clears throat> Hala yaşıyoruz. Ölmedik. Burada da işimiz bitti. <coughs> Bu yeni mi geliyor? Gözlere bak. Ee, bizi bırakıp gidiyor. Ha, bizim işimiz başkalarıylaymış. Mission complete. Solo champion dörtte dört bitirdiniz. Hard. Kit de aldık bu arada. Şimdi yine başka bir yere gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? İtalya.
Things have gone from bad to worse. One of the civvies we rescued in Croatia was a cultist and run with Schweiger's data.
Dan geçiyoruz sadece. İtalya'ya gitmiyoruz. Anladım.
All we could decipher in time was something about five towers.
Neyse devam.
Bu ne be? Naples'a gelmişik. Naples. Naples. Gemi bu kadar hızlı gitmiyordu yani zamanında bu arada. <clears throat>
The traitorous bastard is holed up in the town ahead. Once you've found him and recovered Schweiger's data, we can turn our attention to the Hell Tower.
Silahımızı upgrade yapabiliyoruz da. Şimdi.
Fools! Do you really think your meddling will change anything? The world you know is burning, and you burn along with it.
Bu ne? İki katına çıkıyor damage'imiz.
Oh, and he somehow managed to hijack our radio frequency. So, the sooner you find him, the better, eh?
Zoom on iki x'e çıkıyor. Bence iki katı daha mantıklı.
Oh, another fool babbling in my ear.
Dur daha bir şey daha açabiliyoruz zaten.
Formidable.
Rahat. Bu ne? Önce şunu açıp sonra şunu açmamız gerekiyor. Zoom'u açacağız önce. Ondan sonra şunu açınca bu daha hızlı öldürüyor diye. Ama paramız olmadığı için şu anda bir şey yapamıyoruz. Medkit'i de aldık. <clears throat> Ve yeni chapter için hazırız. Arkadaşlar bu bölümü izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer ki bu bölümü beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Hani aboneler de artsın artık. Biraz görelim ya. Bir de like verin de her like bir T L demektir yani, değil mi? Şöyle bir yapalım yirmi otuz T L. Hadi görüşmek üzere. Allah'a emanet.